Merhaba arkadaşlar, ben Pelin, kanal videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kafamızı suya sokma challenge çekeceğiz. Yanımda ablam ee, ve de kardeşim var.
Merhaba arkadaşlar.
Kamera arkasında arkadaşım Eslem, arkadaşım İremsu var. Bir de İremsu'nun kardeşi var. İremsu soruları soracak. Ablam da <laughs> bizim kafamızı suya batıracak. İsterseniz başlayalım.
Dur arkadaşlar, ben pek konuşmayacağım.
Tamam.
Hangisi daha çok para harcar?
<laughs> Ay sokamadım biraz. Ha!
Tamam, devam.
Hangisi daha çok dedikodu yapar?
<laughs>
Hangisi daha dağınık?
Ne ya, dağınık olayım, ne fark eder?
Hangisi daha çalışkan?
Aa, aa sular yere döküldü.
Ya Allah, bu ya çok kötü mü?
Hangisi daha çok duygusal?
Hmm.
İrem Su biliyor benim duygusal olduğumu.
Hangisi daha sinirli?
Erkek, erkek, erkeğim tabii sinirli
Ama ne yapıyorsun?
Hangisi daha tutumlu?
olacağım.
Hmm.
Hangisi daha şımarık? Hangisi daha inatçı? Hangisi daha temiz?
Ne temiz ya? Ben daha temizim. Daha dağınık bir de temiz he.
Ya.
Dağınık ama temiz. Sen de pis ama toplusun. Yapabileceğimiz bir şey yok.
Evet.
Ben şu yıkanıyorum, şuradan korkmuyorum.
Evet, kapanış yap. Evet.
Çok çabuk oldu arkadaşlar.
Dur bekleyin, Kayra'yı gösterelim. Gel Kayra bana.
Kayle'yi gösteriyoruz.
Oh be.
Göstersek değil mi? Bir şey olmaz mı?
Var ne yapacak?
El salla.
Evet Kayla. <laughs> Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı ve gelin.
Dur, İrem Sular'a da gösterebiliriz. Gelmek ister misiniz? Tamam, istemiyorlar.
İrem Sular istemiyor. Ee, bu videonun da sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Dur ben yapacağım.
Ve videoma like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.